Hayatta kalabilmek için en değerli parçanızı, ruhunuzun en parlak yönlerini ve o eşsiz sezgilerinizi sessizce yerin yedi kat dibine gömmek zorunda kaldığınız o belirleyici günü hatırlıyor musunuz? Belki beş, belki on yaşındaydınız. O gün bu kadar farkında olmanız, olayların ardındaki gerçeği bu kadar net görmeniz çevrenizdeki insanlar tarafından hiç beklenmiyordu. Aslında istenmiyordu da. Toplumun, okulun ve en acısı da ailenin sizden tek bir beklentisi vardı. Uyumlu bir parça olmanız. Sorun çıkarmayan, çok soru sormayan, normal görünen bir makina dişlisi gibi davranmanız. Ancak sizin sinir sisteminiz onların gördüğünden çok daha fazlasını kaydediyordu. Siz kendiniz olmanın, gerçek hislerinizi dile getirmenin ve gördüğünüz o çıplak gerçekleri açıkça söylemenin tehlikeli olduğunu çok erken yaşlarda öğrendiniz. Henüz çarpma işlemini bile bilmediğiniz o yıllarda gerçeği söylemenin dışlanmak, sevilmemek veya cezalandırılmak anlamına geldiğini bir uzman gibi saptadınız. Bu yüzden hayatta kalabilmek için en dahice ama en hüzünlü stratejiyi seçtiniz. Daha sessiz, daha donuk ve çevrenizdeki herkese göre daha küçük olmayı. Adeta bu dünyada yer kapladığınız için herkesin gözünün içine bakarak özür dilediniz. İçten içe bir yanınız karanlığa saklandı. İşte o saklanan yanınız, Carl Jung'un klinik çalışmalarında altın gölge olarak adlandırdığı o muazzam ve parlak potansiyelinizdi. Şunu bilmelisiniz ki, yaşadığınız bu süreç sadece kaybedilmiş bir potansiyel hikayesi değildir. Bu, hayatta kalabilmeniz için ruhunuzun kurguladığı en dahice, en koruyucu stratejidir. Hediyenizi saklamayı siz bilinçli olarak seçmediniz. Bunu sizin yerinize ruhsal yapınız yaptı. Çünkü ruhunuz bu dünyanın çok fazla parlayan, çok fazla şey gören ve her şeyi iliklerine kadar hisseden insanlara neler yapabileceğini en başından beri biliyordu. Sizi korumak için sizi bir kutuya hapsetti. Ancak Jung'un keşfettiği bir gerçek var ki o her şeyi kökten değiştiriyor. Bu saklanma hali kalıcı bir mahkumiyet değil, aslında büyük bir uyanış, devasa bir patlama için yapılan sessiz, uzun bir hazırlıktı. Eğer şu an bu videoyu izliyorsanız ve bu cümleler ruhunuzun en karanlık odalarında bir yankı uyandırıyorsa, bu bir tesadüf değildir. Bu durum, saklanma vaktinin sona erdiği ve artık o gömülü hazinenin gün ışığına çıkma vaktinin geldiği anlamına gelir. Hatırlayın, henüz ilkokul sıralarında daha kimse duygusal zekadan bahsetmezken, girdiğiniz her odadaki gerginliği bir termometre gibi okuyan o çocuktunuz. Yetişkinler birbirlerine sahte gülücüklerle yalan söylerken, siz o yalanın ardındaki titremeyi, ses tonundaki yapaylığı ve gözlerdeki o dipsiz boşluğu bir dedektif gibi yakalayan o sessiz gözlemciydiniz.
Herkesin neşeli göründüğü bir sofrada kimsenin dile getirmediği o ağır kederi kendi bedeninizde hissediyordunuz. Ve o zamanlar herkesin dünyayı böyle keskin hissettiğini sanıyordunuz. Ta ki kimsenin aslında gerçeği bu kadar derinden duymadığını fark edene kadar. Jung, onlarca yıla yayılan çalışmalarında bu örüntüyü farklılaşmış algı olarak tanımladı. Bu yetenekle doğan çocuklar, gerçekliği çoğu insanın asla geliştiremediği ek algı kanalları aracılığıyla deneyimlerler. Onlar sadece yüzeydeki kelimeleri duymazlar. Davranışlardaki gizli kalıpları, enerjideki en ufak sapmaları ve niyetlerin rengini hissederler. Ama bu yetenek beraberinde ağır bir dersi getirir. Sakla ya da zarar gör. Aileniz bu derinliğinize bir isim veremediği için size fazla hassas, dramatik veya takıntılı gibi yaftalar vurdu. Öğretmenleriniz bu sezgilerinizi bir aksaklık olarak gördü, arkadaşlarınızsa sizin bakışlarınızdaki o derinlikten rahatsız olup yavaşça uzaklaştılar. Kimse size bilerek kötülük yapmak istemiyordu. Sadece sizin doğal halinizi kavrayacak bilinç düzeyinde değillerdi. Bu noktada ruhunuz hayati bir karar verdi. Eğer güvenli bir şekilde görülemezsem hiç görülmemeyi seçerim. Çoğu insan gölgeyi sadece bastırılmış öfke veya bencillik sanır. Oysa Jung, ışığımızı, zekamızı ve gücümüzü de o karanlık dehlizlere gömdüğümüzü biliyordu. Başkaları tehdit eden en parlak özelliklerinizi sırf hayatta kalmak ve kabul görmek için bilinçaltına ittiğiniz o sürece Jung, koruyucu körlük dedi. Siz görmemeyi seçtiniz çünkü görmek canınızı çok yakıyordu. Ama bugün o kalkanın altındaki hazineyi geri alma vakti. Kendinizde bir sorun olduğunu sandınız. Oysa siz geceleri görebilen birinin gündüz dünyasındaki şaşkınlığını yaşıyordunuz. Hayatta kalmak için o muazzam potansiyelinizi gölgeye itmenin, kendinizi görünmez kılmanın bir bedeli olmadığını mı sandınız? Ne yazık ki ruhun bu dahice stratejisinin maliyeti çok büyüktü. Jung'un en önemli uyarılarından biri şuydu. Doğal bir yeteneği bastırmak, onu serbest bırakmaktan çok daha fazla enerji harcatır. Senelerce o parlak zekanı, o keskin sezgilerini ve derin duygularını yer altına bastırmak için devasa bir psişik güç harcadın. Ve bugün hissettiğin o kronik yorgunluğun, sabahları yataktan kalkmak istemeyişinin, o açıklanamayan donukluğun asıl sebebi budur. Sen yorgun değilsin. Sen kendi realiteni kendinden saklamaktan bitap düşmüş bir savaşçısın.
Gerçeklerden kopuk bir yaşam sürmenin, herkes gibiyim maskesiyle dolaşmanın getirdiği o derin depresyon hayatının merkezine yerleşti. Sürekli kendini gözetim altında tutmak, acaba çok mu ileri gittim, acaba yine fazla mı fark ettim diye kaygılanmak sinir sistemini yıprattı. Kendinde bir sorun olduğunu, bozuk olduğunu düşündün. Oysa Jung, çevrende bir şeylerin ters gittiğini çoktan görmüştü. Sen bozuk değildin. Sen zehirli bir çevrede hayatta kalmak için kendi rengini soldurmuş bir kelebektin. Ancak bu sessiz bekleyiş bir hapis hayatı değildi. Aslında bir kozaydı. İnsan ruhu sandığımızdan çok daha zekidir. Sen saklanmayı öğrenirken aslında boş durmuyordun. Bilinçaltın devasa bir kütüphane inşa ediyordu. Etrafındaki her insanı, her davranışı, her yalanı sessizce katalogluyordun. Sizin görüşlerinizi reddeden her insan size aslında yansıtma kavramını uygulamalı olarak öğretti. Sizin daha küçük olmanızı, daha az yer kaplamanızı talep eden her aile bireyi size ego kırılganlığı hakkında paha biçilemez dersler verdi. Derinliğinizi kaldıramayan, o derin sularda boğulmaktan korkan her arkadaşınız size insanların bilinç düzeyleri arasındaki o devasa uçurumları gösterdi. Sen sadece saklanmıyordun. Sen insan ruhunu en ince ayrıntısına kadar inceleyen dünyanın en zor okulunda laboratuvar dersindeydin. Herkes dışarıda oyun oynarken sen insan ruhunun karanlık odalarını gözlemliyordun. Şimdi bir düşün. Bir odaya girdiğinde psikolojik atmosferi saniyeler içinde nasıl bu kadar iyi hissedebiliyorsun? Kimin yalan söylediğini, kimin gizli bir kin beslediğini, kimin aslında maskesinin altında derin bir acı çektiğini nasıl anlıyorsun? Bu bir seçim değil, bu o sessiz yıllarda mükemmelleştirdiğin bir sinir sistemi yazılımıdır. Bu hediye başlangıçta sana sadece yalnızlık getirdi. Çünkü her türlü maskenin ardındaki gerçeği gördüğün için yüzeysel sohbetlerin sahteliğine dayanamaz hale geldin.
İnsanlar senin yanında kendilerini neden savunmasız ve rahatsız hissediyorlar biliyor musun? Çünkü senin varlığın, grupların o mutlu görünmesini sağlayan sessiz yalanları bozuyor. Sen konuşmasan bile o keskin bakışın ve varlığın bir hakikat aynası görevi görüyor. Sosyal başarısızlık gibi görünen bu durum aslında Jung'un dediği gibi bir algısal aşırı yüklenmedir. Sen ilişkilerde başarısız olmadın. Aksine doğruluğun cezalandırıldığı, yalanın ödüllendirildiği bir dünyada gerçeği algılama konusunda fazla başarılı oldun.
Jung, nüfusun sadece yüzde birini oluşturan, içe dönük sezgisel kip olarak adlandırdığı o nadir grubu özellikle incelemiştir. Sen sadece derin duygular hissetmiyorsun. Sen kolektif bilinçaltındaki kalıpları şaşırtıcı bir netlikle okuyabiliyorsun. Zoraki gülümsemelerin ardındaki çaresizliği, kendinden emin duruşların altındaki o titrek korkuyu hissediyorsun. Jung buna üstün işlev sorunu adını vermiştir. En büyük gücün, seni çoğunluğun katıldığı o bilinçsizlik uykusundan ayırdığı için en büyük yükün haline geldi. Ancak bu videonun sonuna geldiğinde anlayacaksın ki, ya bu yükü bir armağan olarak kucaklayıp uyanacaksın ya da onun ağırlığı altında ezilip gitmeyi kabul edeceksin. Artık üçüncü bir seçenek kalmadı. Hazırlık bitti, perde açılıyor. Jung, üstün algı yeteneğine sahip olan kişilerin girdiği her grupta neden aniden hedef tahtasına oturtulduğunu, neden sebepsiz yere dışlandığını çok net bir kavramla açıklar. Günah keçisi fenomeni. Şunu iyi anla. Sen o gruba sorun getirmedin. Sen sadece o grubun zaten içinde olan ama kimsenin bakmaya cesaret edemediği sorunları temsil ettin. Sen onların inkar ettiği her şeyin canlı bir deposu haline geldin. Başkalarının yalan söyleme ve inkar etme ihtiyacını bu kadar çıplak bir şekilde gördüğünde, sen onların psikolojik savunma sistemleri için en büyük tehdit haline gelirsin. İnsanlar aynadaki o çirkin, o zayıf yansımayla yüzleşmemek için ne yaparlar biliyor musun? Aynayı, yani seni kırmaya çalışırlar. Sen daha iyi olduğun için değil, gerçekliğin onların kör olduğu farklı dalga boylarını gördüğün için dışlanırsın. Bu, gece görüşüne sahip birinin herkesin kör olduğu bir mağarada burada bir uçurum var demesi gibidir. Onlar senin uyarından değil, senin görüyor olmandan nefret ederler. Bilincin en büyük laneti şudur: ona sahip olmayanlarla paylaşılamaz. Bir odadaki o ağır duygusal alt metni anlatmaya çalışırsın ve insanlar sana sanki uzaylıymışsın gibi, yabancı bir dil konuşuyormuşsun gibi bakarlar. Bariz olan kalıplara dikkat çekersin ve çok takıntılısın, aşırı analiz yapıyorsun diye suçlanırsın. Bu durum, Jung'un tersine katılım mistisizmi dediği varoluşsal bir yalnızlığa yol açar. Fiziksel olarak o masada otursan, o kahveyi içsen bile psikolojik olarak tamamen ayrı, ıssız bir yerdesindir. Jung bu durumu bizzat kendi hayatında o meşhur kırmızı kitabı yazdığı sancılı yıllarda deneyimledi. Kendi bilinçaltı içeriklerine dair o kadar yoğun bir algı yaşadı ki bu durum onu neredeyse deliliğin eşiğine getirdi. Üstün algı yeteneği onu bilinçli olarak bütünleştirmeyi öğrenene kadar hayatını bir cehenneme çevirmişti. İşte bu yüzden senin için bu yeteneği yönetmek sadece bir kişisel gelişim tercihi değil, bu psikolojik bir acil durumdur.
Eğer bu enerjiyi entegre etmezsen, üç büyük tehlike kapında bekler. Birincisi, toplumun seni bir arıza olarak görüp tamamen sistemin dışına itmesi. İkincisi, ada problemi. Yani bilinçsizlik okyanusunun ortasında yapyalnız, kimsenin ulaşamadığı bir farkındalık adasına dönüşmek. Ve üçüncüsü, en tehlikelisi, kimliğin çözülmesi. Başkalarından o kadar çok duygusal veri, o kadar çok yabancı his alırsın ki hangisinin sana, hangisinin onlara ait olduğunu ayırt edemez hale gelirsin. Ruhsal bir bukayımuna dönüşürsün. Hayatta kalmak için başkalarının renklerini kopyalarsın ve sonunda kendi asıl rengini, özünü tamamen unutursun. Ancak bir gün gelir ve içinde bir şey, o derinlere gömdüğün o devasa güç uyanır. Saklanmanın verdiği o boğucu acı, artık görünmez kalmanın verdiği o sahte güvenlik hissini ve dışlanma korkusunu aşar. Jung buna bireyselleşme krizi adını vermiştir. Bu, ruhun bütünlük ihtiyacının, toplumun beni kabul edin diye yalvaran ego ihtiyacını yendiği o kutsal andır. Artık başkalarının seni sevmesi değil, senin kendini tam hissetmen önemli kazanır. Jung o ham ve bazen yıkıcı olan algıyı bir bilgeliğe dönüştürmek için sana üç aşamalı bir yol haritası sunar. İlk aşama, tanıma ve farklılaştırma. Gerçek içsel deneyiminle başkalarından bilinçsizce kaptığın o duygusal kirliliği ayırmanı öğrenmelisin. Bunun tek yolu her gün tam bir yalnızlık içinde zaman geçirerek ruhunu temizlemektir. Bu bir lüks değil, psikolojik hijyendir. Kendi sesini başkalarının yarattığı o kakofoni arasından çekip çıkarmalısın. Sen o gürültü değilsin. Sen o sessiz observatörsün. Ve artık saklanmak için harcadığın o devasa enerjiyi kendi krallığını inşa etmek için kullanma vakti geldi. Jung'un sunduğu yol haritasının ikinci aşaması belki de en sarsıcı olanıdır. Gölge entegrasyonu. Başkalarında gördüğünüz o sahtekarlığı, o kibri ya da karanlık yönleri bu kadar net algılamanızın bir sebebi var. Birinin yalanını gördüğünüzde hissettiğiniz o aşırı rahatsızlık aslında kendi içinizdeki benzer potansiyelleri ne kadar sert bir şekilde reddettiğinizin işaretidir. Sen asla onlar gibi olmayacağım dedikçe gördüğün her karanlık senin canını daha çok yakar. Oysa Jung şunu öğretir. Kendi içindeki karanlığı, o yıkıcı olma potansiyelini kabul ettiğinde başkalarının karanlığı seni artık sarsamaz hale gelir. Birinin manipülasyonunu fark ettiğinde öfkelenmek yerine bunu yapabileceğini biliyorum çünkü bu potansiyel insan doğasında var diyebildiğin an o kişi senin üzerindeki gücünü kaybeder. Gölgeni kucakladığında artık başkalarını yargılamazsın. Onları sadece tüm çıplaklığıyla oldukları gibi görürsün.
Bu seni sadece iyi bir insan olmaktan öteye taşır. Seni bütünleşmiş bir insan yapar. Bütünleşmiş bir insan, aynadaki çirkin, o zayıf yansımayla korkmaz. O aynayı nasıl kullanacağını bilir. Üçüncü ve en hayati aşama ise bilinçli katılımdır. Bu, üstün algı yeteneğine sahip olanların dünyada hayatta kalma artıdır. Artık başkalarının psikolojik içeriklerini, onların kederini ya da öfkesini hissedebilirsiniz ama onlara kapılmazsınız. Onların acısını bir cam kadehteki su gibi elinizde tutabilir, onu gözlemleyebilir ama o suyun sizin kanınıza karışmasına izin vermezsiniz. Bu yetenek sizi manipüle edilemez kılar. Neden mi? Çünkü duygusal oyunlar daha karşı tarafta kurulurken sen onların sonunu bir film karesi gibi görürsün. Birisi sana suçluluk borcu yüklemeye çalıştığında ya da sahte bir hayranlıkla seni kontrol etmeye kalktığında sen o iplerin nereye bağlandığını çoktan saptamışsındır. Bu aşamada sezgilerin artık bir yük değil, senin stratejik savunma sistemindir. Jung bu bütünleşmeyi başarmış insanları birer bilgelik taşıyıcısı olarak görür. Onlar derin bir sezgiye sahiptirler. Ama bu sezgiyi bir silah olarak değil, kaosu düzene sokan bir fener olarak kullanırlar. Sen artık başkalarının duygusal çöplüğü değil, o duyguları dönüştüren bir laboratuvar haline gelirsin.
Artık saklanmayı bıraktığında, maskeni indirip o altın gölgenle ayağa kalktığında, her şeyin bir anda güllük gülistanlık olmasını bekleme. Aksine, dünya buna tepki verecektir. İnsanlar senin değiştiğini, soğuduğunu ya da kibirli olduğunu söyleyecekler. Aslında olan şudur. Senin küçüklüğünden, sessizliğinden ve o sınırsız vericiliğinden faydalananlar derin bir rahatsızlık duyacaklar. Senin kurban rolünü oynamana ihtiyaç duyanlar, senin o aynalık görevinden kurtulmana öfkelenecektir. Dostların azalabilir, bazı bağlar kopabilir. Ama Jung'un dediği gibi aslında sen değişmedin. Sadece nihayet kendin oldun. Ve herkes gerçek bir insana katlanamaz. Bu bir kayıp değil, muazzam bir özgürleşmedir. Sizin fazla olduğunuzu düşünüp sizi terk eden her insan aslında sizin yeterli olduğunuzu bilen birine yer açmaktadır. Özgünlüğünüze dayanamayan her bağlantı zaten sizin gerçek enerjinizi taşıyacak kadar güçlü değildir. Yeteneğin artık bir sergi objesi ya da bir lanet değil, hayatını yeniden tasarlarken kullanacağın en keskin aracındır. Artık başkalarını memnun etmek için saklanmayı bırakıp kendi ruhunu onurlandırmak için parlamaya hazır mısın? Şu an durduğun yer, o uzun ve karanlık tünelin sonundaki ışıktır. Bugüne kadar hayatta kalmak için kullandığın o sessizlik kalkanı artık seni korumuyor. Aksine senin büyümeni engelliyor.
Jung'un dediği gibi, en büyük trajedi yaşanmamış bir hayattır. Sen başkaları rahat etsin diye kendi ışığını söndürdün. Onlar seni uyumlu görsün diye kendi derinliğini inkar ettin. Ama o sessiz hazırlık dönemi bitti. Kozanın içindeki o kataloğa aldığın tüm bilgiler, o gözlemlediğin insan doğası dersleri artık senin en büyük gücün. Dünyaya ışığını borçlu değilsin. Evet, ama sen gerçekte kim olduğunu sonuna kadar yaşama deneyimini bizzat kendine borçlusun. Başkalarını memnun etmek için saklanmayı bıraktığında, kendi ruhunu memnun etmek için parlamaya başlarsın. Ve bu ışık sanılanın aksine bencilce bir parlayış değildir. Bu ışık, karanlıkta yolunu kaybetmiş, kendi ışığından korkan diğer ruhlara neler yapabileceklerini gösteren bir fenerdir. Jung hayatını bu her şeyi gören insanları inceleyerek geçirdi ve gördüğü şuydu. Bu insanlar ya kendi algılarının ağırlığı altında ezilirler ya da kolektif bilinci ileri taşıyan gerçek kültür taşıyıcılarına dönüşürler. Sen bugün ikinci yolu seçiyorsun. Saklandığın o odalardan çıkarken cebinde tek bir şey var: özgürlük. Artık kimsenin seni hassasiyetinle suçlamasına izin vermeyeceksin. Çünkü hassasiyetinin aslında bir süper güç olduğunu biliyorsun. Kimsenin seni aşırı analiz yapmakla itham etmesine izin vermeyeceksin. Çünkü senin saniyelerde gördüğün o kalıplar, diğerlerinin yıllarca çözemediği denklemlerdir. Hazırlıklar tamamlandı ve hediye artık sahibine, yani sana dönmeye hazır. Şu an bu videonun sonuna gelirken ruhunun o uzun süredir kilitli kalmış odalarında bir ışık yandığını hissediyor musun? Bugüne kadar yük sandığın o derin sezgilerinin aslında bu dünyayı iyileştirecek, sahtelikleri yıkacak birer kutsal armağan olduğunu fark ettin mi? Eğer öyleyse bu uyanışı mühürleme vakti geldi. Jung'un bireyselleşme süreci bir eylemle tamamlanır. Sen artık o küçük çocuk değilsin. Sen gördüğü gerçeği taşıyacak kadar genişlemiş bir ruhsun. Şimdi senden kalpten bir ricam var. Bu sadece bir yorum değil, senin kendi ruhunla yaptığın bir anlaşma olacak. Eğer bugünden itibaren kendinizi başkaları için küçültmeyeceğinize, bu büyük armağanı bir utanç gibi değil, bir onur gibi taşıyacağınıza karar verdiyseniz, yorumlar bölümüne şu güçlü cümleyi yazın. Işığımı artık saklamıyorum. Bu cümleyle hem kendi uyanışını tüm dünyaya ilan et, hem de aynı sessiz yollardan geçmiş, kendi ışığından korkan binlerce ruh için bir umut meşalesi ol. Yalnız olmadığını, senin gibi hisseden ve gören koca bir ordunun parçası olduğunu hatırla. Carl Jung'un bu kadim ve derin psikolojisiyle kendinizi her gün yeniden keşfetmek, sezgilerinizi stratejik bir güce dönüştürmek ve o meşhur altın gölgenizi hayatınızın merkezine yerleştirmek için Kendini Bul kanalına abone olmayı ve bu yolculukta bizimle kalmayı unutmayın. Unutmayın, bu hayattaki en büyük ayrıcalık kim olduğunuzu keşfetmek ve o kişi olmaya cesaret etmektir. Hazırsan başlayalım. Yolculuk şimdi başlıyor.